Siyonizm, tarihî İsrail toprakları olarak tanımlanan topraklarda bir Yahudi devletinin yeniden kurulmasını destekleyen, savunan ve Yahudi milliyetçiliğini temel alan ideolojik bir fikir hareketi. Modern Siyonizm 19. yüzyılın sonlarında Orta ve Doğu Avrupa'da ulusal bir canlanma hareketi olarak laik Yahudiler tarafından ortaya atıldı. Resmi olarak hareket Avusturya Macaristanlı gazeteci Theodor Herzl tarafından 1897 yılında bastığı Yahudi Devleti adlı kitaptan sonra kurulmuş. Hareket kuruluşundan çok kısa bir süre sonra varlıklı Yahudi soyluların ilgisini çekti. Osmanlı İmparatorluğu'nun kontrol ettiği Filistin'de sürdürülebilir bir Yahudi devletini 1900 yıl sonra tekrar canlandırmayı amaçladılar. 1948'e kadar Siyonizmin öncelikli hedefleri İsrail topraklarında Yahudi egemenliğinin yeniden kurulması ve Yahudileri yaşadıkları antisemitik ayrımcılık ve zulümden kurtarmaktı. İsrail Devleti'nin 1948'de kurulmasından bu yana Siyonizm öncelikle İsrail adına savunuculuk yapmayı, onun varlığına ve güvenliğine yönelik tehditleri ele almayı ve Yahudileri herhangi bir katliam girişimine karşı korumayı amaçlamıştı. İşler haddini aşmadan önce. Siyonistlerin buluştuğu ortak payda İsrail diyarının Yahudiler için milli yurt olarak tanımlanması. Bu anlayış tarihi bağların ve dini geleneklerin Yahudileri İsrail'e bağlamasından doğmuş. Siyonizm standart bir ideolojiye dayanmıyor ve birçok ideoloji arasındaki diyaloglara dönüşmüş. Genel Siyonizm, dini Siyonizm, işçi Siyonizmi gibi. Dini Siyonizm, Yahudilerin dini Yahudiliğe bağlı kalarak Yahudi kimliklerini sürdürmelerini istiyor. Ahad Haam tarafınca kurulan kültürel Siyonizm ise İsrail'de bir Yahudi ruhani merkezi seküler vizyonunu besledi. Politik Siyonizmin kurucusu Herzl'in aksine Ahad Haam kurulacak yeni devletin sadece Yahudilerce yönetilecek bir devlet olmasını amaçlıyordu. Sadece Yahudi ırkına özel bir devlet olmasını değil. Siyonizm hızlı bir şekilde büyüdü ve Yahudi politikalarında dominant bir güç haline geldi. Hareket sözde başarısını 14 Mayıs 1948'de İsrail Devleti'nin Yahudilerin ülkesi olarak kurulmasıyla gösterdi. İsrail'de yaşayan Yahudilerin oranı daimi bir şekilde arttı ve başlangıcından günümüze kadar gerçekleşen göçlerle dünyadaki Yahudilerin yaklaşık %40'ı İsrail'de yaşamaya başladı. Devletin kan döken gücünün temelleri diğer Yahudi politik hareketlerden daha fazla militarist taraftar bulmasından kaynaklanıyor.